Bana hazırlamış olduğun, yani orada hazırlamış olduğun dürümün fiyatı ne kadar?
Evet abi. Ve yok abi.
Yanlışlık olmasın. Emin misin?
Paranın peşinde değiliz abi.
Bak şu kadar dürüm, şu kadar dolu dolu.
Ertan Hoca'nın döneri gerçekten lezzetli bir yana ama gerçekten şu anda bak bitiremedim. Bak bitiremedim. O da bitiremedi. Bak ben de bitiremedim.
Yiyorsun, bitiremiyorsun.
Yiyorum, bitiremiyorum. Millet
Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu an ensem acayip yanıyor. Bak iki tane dönerin arasındayız. Şöyle ellerimi kaldırıyorum. Doğru yere geldiğimizi ümit ediyorum. Gerçekten doğru yere geldik herhalde çünkü Ethem Ustam döneri yetiştiremediği için iki tane takıyormuş. Bak bir burada var, bir burada var ve bildiğin odun ateşinde yapıyor adam. Olay bu, başka bir şey söylemiyorum. Hazırsanız kahvaltının üzerine artık ana yemeğe geçebiliriz. İki kahvaltı yaptık. Ana yemeğimizde de döner yiyeceğiz. Ethem Usta burası neresi? Neredeyiz şu an?
Burası Diyarbakır Mevlana Halit Mahallesi.
Diyor Diyarbakır, tamam. Ha. Ne mahallesi?
Mevlana Halit Mahallesi.
Ha, Mevlana Halit Mahallesi.
Ahmet Bilgin Caddesi.
Ahmet Ahmet Bilgin Caddesi.
Bilgin Caddesi.
No'yu da söyle var, tam olsun. No kaç?
Yok kaç abi?
elli. elli A tamam.
No elli.
No elli A. No elli A'dayız. Doğru mu abi?
Evet, evet abi doğru.
Tamam, ben kamerayı alıyorum ve operasyona başlıyoruz. Ethem Ustam tekrardan kolay gelsin.
Vallahi abi hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun abi, teşekkür ederiz.
Usta. Usta bak kameranın bile el ayağı titredi, görüntü bir an böyle şey oldu, bulanıklaştı. Şimdi Ethem Ustam hayırdır, bir derdin, bir sıkıntın var.
Evet abi.
İnsanların normalde dönercilerin ön tarafı yüzleri yanar. Sen arkana da bir döner atmışsın ve hem ön tarafın hem arka tarafın yanıyor.
Doğrudur.
Nasıl orada havalar? Güzel mi? Sıcak mı? Nasıl?
Hava sıcak ama güzel, alışmışız artık.
Alıştın mı?
Evet evet.
Neden peki böyle iki tane takıyorsun? Yani bit, birincisi bittiği zaman neden ikincisini takmıyorsun da
Ya yetiştirmemiz için, daha daha rahat olması için yanmayı tavsiye ediyoruz.
böyle şey yapıyorsun? Hı hı. Yanmayı tavsiye ediyorsun. Peki burada da arkadaş kesiyor ama ben ee, bu dönerlerin arasında bir şey gördüm.
Evet.
Patates gördüm. Yanlış mı gördüm acaba? Şurada.
Patates kat, patates bacağı atıyoruz, biber, kırmızı biber katıyoruz.
Hı hı. Bazen arada sırada o anki ruh haline göre katıyorsun.
Evet. Doğrudur. <laughs> Aynen.
Peki Ethem Usta sen kaç yaşındasın?
yirmi yedi yaşındayım abi.
yirmi yedi yaşındasın.
Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
on dört yıldır bu işi yapıyorum abi.
on dört yıldır. on üç yaşından beri devam diyor yani.
Evet. Doğrudur abi. Dışarıcılıktan başladık.
He he.
Ondan sonra içeri şudur budur döner başı. En son buradayız.
Ağırlıklı olarak but mu kullanıyorsun?
Yok, göğüs abi.
Şey özür dilerim, göğüs mü kullanıyorsun?
Evet.
Ağırlıklı olarak göğüs, but da biraz giriyorsun ama aralarda.
But arada bir geliyor abi.
Ha, görünüyor çünkü.
Evet.
Peki dönerinin sosunda bir e, sırrın vardır illaki. Ne koyuyorsun sosuna, avcarına?
Abi harcarımıza çemen tozu katıyoruz.
Çemen tozu, evet.
Süt katıyoruz.
Süt.
Sarımsak katıyoruz.
Evet.
Pul biberidir, biber salçasıdır.
Onda süt katıyoruz.
Bekletiyor musun?
Evet, bir gün akşamdan katıyoruz. Akşam yapıyoruz. Sabaha kadar sabahleyin gelip takıyoruz.
Kaç kilo takıyorsun günlük?
yüz elli kilo, yüz altmış kilo, iki yüz kilo bazen.
O zaman ayda altı ton, beş ton civarında satıyorsun diyebilir miyiz?
Satılıyor abi yani.
Güzel, güzel.
Oldukça satılıyor.
Peki neden doğalgazda yapmıyorsun da köy odunda yapıyorsun? Normalde odunun işçiliği zordur.
Evet.
İsi, pası, şeyi zordur, dumanı zordur ama sen ısrarla bunu odun ateşinde yapıyorsun.
Abi büyüklerimiz zahmetler rahmet vardır demişler. <laughs> Biz de ona göre yola çıktık.
Hı
Lezzet var közde, daha farklı bir lezzet var. O yüzden yani birkaç yıl da başka şeylerde yaptığım için o yüzden tavsiye ediyorum ve yiyoruz, lezzetli, sıkıntı olmuyor yani.
hı. Hı hı. Şimdi dönerler burada kesiliyor ve içeride hazırlanıyor.
Evet.
Doğru mu?
Burada kesiyoruz, ekmeklerimizi dolduruyoruz burada.
Evet.
Ondan sonra ızgara katıyoruz. E, ızgarada bir daha kızartıyoruz. Ondan sonra sunum yapıyoruz.
Hı hı. O zaman ne yapalım biz?
Evet.
Ee, böyle bir hazırladığını bir gördük.
Evet.
Kesiyorsun böyle. Şimdi bir içeriye geçelim. Bir yan taraftan geçeyim mi?
Tabii.
Öyle mi yapayım? Açı, açan mı orayı? Dur geldim. Allah Allah. Burası harbiden var ya. Ustam kolay gelsin.
Abi hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Şöyle geçeyim ustam ben. Senin de işine engel olmuyor.
Hacı abi, hoş geldin. Bizim herhalde servis yok. <laughs> Var var, nasıl?
Evet.
Gel içeri abi. Abi gel içeri.
Evet, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun ustam?
Yok sağ olun.
Evet abi.
Belediyeden gelince
Sen burada müşterilere giden, heh, döner gidiyor.
Evet yine dön- dönerleri evet, sarıyor, sosumuzu atıyoruz
Gitsin ustacığım. Heh.
İki tane abi.
üstüne.
Şimdi Ethem ustam, ee, heh, sen burada bir hazırlıyorsun.
Evet abi.
Biz bir hazırlanışını görelim.
Evet.
Bir de ben burada bir sos görüyorum. Bu senin özel sosun mu?
Evet. Özeldir özellikle. <laughs> Özeldir.
Ya sen ne yapıyorsun? Özel sosunun sırrını veriyor musun?
Abi beş türlü baharat katıyoruz, sarımsak katıyoruz.
Verecek misin? Hı hı.
Bir de çekilmiş kekik katıyoruz.
Ya şunu mu diyorsun? Benim sosumun, e, özel sosumun sırrını veriyorum mu diyorsun?
Bizde sır yok abi. Bizde her, bizde her şey açık.
Heh. Bizde her şey açık, hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Özel sosumuzun sırrını da veriyoruz diyorsun.
Evet evet tabii.
Tamam. Marul, havuç. Havuç normalde maydanoz.
Maydanoz, havuç. Evet.
Havuç böyle çok koymazlar. Ama sen koyuyorsun.
Bizde her şey full abi.
Evet, domates de koyuyorsun. Ustam bak sen orada ekmekleri öyle kıpkırmızı yaptın. Benim böyle aklımı çıkarttın ha. Ben sana söyleyeyim bak.
Ha kurban. Ha kurban.
Benim böyle elim ayağımı titretiyorsun sen. Benim de böyle Ethem ustam ekmeğimi böyle kıpkırmızı yapıp ateşimi çıkartır mısın?
Abi.
İnşallah abi, Allah'ın izniyle.
Çıkarır mısın? Zaten hava sıcak.
<laughs>
İyice böyle çıkart ateşimi, elim ayağım titresin. Diyarbakır'a her geldiğimde buraya uğramadan gidemeyeyim, olur mu?
Baş, başım gözüm üstüne abi.
Bak so bak Ethem Usta.
Evet abi.
Herkese böyle koyuyorsun değil mi? Bak kamera var diye böyle bol koymuyor.
Herkes böyle. Yok abi yok abi.
Tamam.
Burada müşteriler var, dışarıda müşteriler var, içeride müşteriler var, sorabilirsiniz.
Heh, bak ben. Heh. Bunlar bize değil, bunlar müşteriye.
Seksen soğan mı? Yok. Ha, iki tane soğansız.
Evet. İki tane soğansız varmış.
Soğan, iki tane soğansız ver.
Evet abi.
Peki kaç gram koyuyorsun tavuk?
Abi yüz doksan, yüz on karış tartma yok.
Tartma yok ama sen böyle dolduruyorsun ha.
Aynen.
Abi bir yanlışlık, fiyatı söylemedik henüz, söyleyeceğiz az sonra ama dur şimdi söylemeyelim fiyatı. Abi bu nedir, bu adam içine dolduruyor, doğru mu ustam?
Abi, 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 abi şöyle çeksene bir.
Bak bir yanlışlık yok değil mi sen?
Gel, gel bana, bana doğru gelsene abi.
Ha çekiyorum dur.
Şu güzelliğini göstersene sütün.
Ha.
Tadına, tadına baksana abi.
Bak bak Allahu Ekber, bu ne ya? Bu var ya.
Bu lezzeti hiçbir yerde bulamazsın.
Bu nedir ya?
Yapamazsın böyle. Hiçbir yerde bulamazsın böyle.
Bizim her zaman benim yiyelim mi sen?
Bu nedir ya?
Abi şöyle içi, iç tarafı da sosluyoruz.
Usta. Ha.
Bize ait olan özel soslarımıza.
Valla.
Özel sos. Ama sırrını verdiniz özel sos.
Evet kendi. Evet, şu açık şu Ümmet Muhammed yesin kendine.
Ha. Herkes rızkını yer diyorsun yani.
Lezzet. Evet tabii.
Ha.
Şöyle şu kısımları bırakıyoruz.
Evet.
Dayı ikisi de soğansız.
Yok, biri soğanlı, biri soğan.
Tamam dayı.
Ha.
O yamyamdır.
O ya.
Ya ya. <laughs> Ona ekmek.
Evet, burada bir işlem daha yapıyoruz.
Evet abi.
Ne yapıyoruz?
Evet şöyle ekmeğini kızartıyoruz.
Böyle dönerleri adam istese de istemese de bunu yapıyorsun değil mi? Yani bu özel istek değil.
Aynı aynı hepsi. Hayır hepsi herkes eşit eşittir.
Herkese böyle sar usta.
Aynen.
Sen de sar.
Bizim köyde abi güzel, bizim közde döner usul, usulü böyle, özelliği böyledir.
Ha. Abi bu nedir ya bu?
Közlerin lezzeti şurada kaynaklanıyor.
Ha.
Sosunda kendi bize ait
Peki o sosun içinde ne var?
bize ait olan lezzetler var, karışımlar var.
Ha. Onun sırrını veriyor mu?
Evet, fazla evet, fazla vermese daha iyi olur.
Ethem ustam. Ethem ustam bak.
Bize ait olsun.
Kola var, kola yirmi iki. Hesap ederim.
Ethem ustam bak, o, o ekmeğin üzerine sürdüğü kırmızı sosun sırrını vermiyor ha, ben sana söyleyeyim bak.
Evet. Vermeyelim mi usta?
Vermiyor bak.
O, o bizde olsun,
Ya
Bak.
biraz lezzeti bize olsun.
He.
vermem, vermen lazım Yusuf abi.
He, yani bak Yusuf Usta olmaz ha böyle. Heh, bak buradan da sarılıyor gidiyor.
Abi şöyle kendimize özel, özel sosluyoruz.
Abi içine bu yağın şeyi e, sırrı zeytinyağı.
Heh. Evet.
Sade zeytinyağıdır. Saf zeytinyağı, orijinal zeytinyağı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra biber salçasıdır, kekiktir, sarımsaktır.
Hı hı.
Sarımsaktır.
Evet.
He, tamam.
Yani tutturabilirsin.
O zaman
Ha, şu yaptığımız, yaptığımız işlem herkesin üzerine aynı yapıyoruz, eşit yani.
Bu soğanı soğansız bu abilerin.
evet.
Ayrım ayrım yok, burada müşterinin yok.
Abi baksana maşallah. Koyuyorsun böyle.
Valla full yazmış ya mayonez.
Abi tam da böyle artık yoğunlaşmaya başladı Ethem Ustam, doğru mu?
La başa baş.
Artık aynen sen bizim dönerimizi de yap, senin de işine çok engel olmayalım. Sonra biz içeriye kaçalım, olur mu?
Yok. Sıkıntı yok abi.
Evet, olur abi.
İster isterlerse ketçap mayonez de koyuyorsun.
Tabii özel, isteğe, isteğe bağlıdır.
Ketçap mayonez artıdır.
Heh.
İsteğe bağlı.
İsterlerse koyuyorsun, istemezlerse.
Evet, tabii.
Dayı biri soğan, bu bir
Yok, sıkıntı yok.
Heh.
soğanlı bir soğansızdır abi. Soğansızı karıştırma.
Tamam abi. Şöyle.
Tamam.
Evet.
Beş tane. Beş porsiyon. Beş porsiyon. Tamam.
Burada da böyle güzelce ekmekleri ısıtıyorlar. Mis. Ethem Usta.
Evet. Peki abi.
Ethem Usta onlar da servis mi?
Bunlar porsiyon abi.
Porsiyon.
Evet abi.
Altlarına ekmek koydun, üzerine döneri koydun, yanında da salata.
Evet abi.
Güzel ustam.
Nerede?
Ethem Ustam, ben nasıl yiyeceğim sen bana mı söyle.
Evet abi. Abi sana sana az bir marul katacağız.
Ben hangi nasıl yiyeyim ha? Evet.
Az bir soğan.
Evet.
He. Biraz pul biberi atalım herkes çünkü acı istemiyor.
Oo acı, oo isot attın ha.
Evet.
Ekmeğin dışını kıpkırmızı yapacağız mı ustam?
Onu yapacağız.
Evet abi.
Ustam yapacağız mı? Tamam. Heh, şimdi oradan döneri böyle taze taze kesiyoruz.
Abi.
O haberleri verdi, bir tane biri soğanı bir soğansız ya ya.
Ustam peki bir şey diyeceğim.
Evet usta.
Sen şimdi burada bu döneri yapıyorsun, hazırlıyorsun, milleti çıldırtıyorsun böyle, elini ayak sesini.
Evet usta.
Sen her gün yiyorsun burada.
Her, ben her, ben her gün yiyorum.
Her gün.
Dönerde başka canım yemek istemiyor. Dönerde başka hiçbir şey yemiyorum.
Hiçbir şey yemiyorsun mu?
Oo, döner lezzetlidir.
Bak bir dakika dur
Allah abi
Kebap.
şimdi bak dur dur şimdi bak. Ethem Ustam bana fazla koydu bak hiç şimdi aklını yeme.
Evet.
seninkine fazla katacağız.
Bak fazla kattın doğru mu?
Evet evet.
Heh.
Ya biraz da misafirperverlik olsun.
He ben Adana'dan geldim o kadar olsun değil mi?
Adana.
Heh tamam.
Adana.
Heh, ama böyle kıpkırmızı yap ha ekmeğin dışına. Olur mu ustam?
Adana şarkısı.
Heh.
Adana şarkısı mı? Adana şarkısı mı söylüyorum, Diyarbakır şarkısı mı söyleyelim?
Adana Adana. Heh. Oo, şimdi bu oraya gidiyor.
Abi.
Bunu da böyle güzelce biz bir ısıtacağız.
Abi şimdi ızgaramıza güzel şekilde atıyoruz. Az az şunu alıyoruz.
Sonra dönerimiz hazır olacak.
Abi.
Ethem Ustam sen?
Bol olsun abi olsun.
Sen her gün yiyorsun mu?
Abi her gün yiyor. Sabah geliyor yiyor. Bugün siz sağ olun bize tost getirdiniz. Allah razı olsun.
Ne demek, afiyet bal şeker olsun.
Bugün biraz karıştırdık. Tavuk, tavuk ye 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 biraz da yumurta yedik.
He.
<laughs> Bak kanatlanacağız artık.
Tamam. Aynen bir tavuk, bir tavuğu yiyoruz, bir yumurtasını yiyoruz.
<laughs> Eyvallah abi. Saat on ikide on ikiye kadar çalıştığımız için saat on bire on ikiye kadar buradayız.
Ha kaça kadar açıksın? Peki bunlar bittikten sonra bir daha takıyor musun yoksa?
Bir daha takıyoruz abi.
Bir daha takıyorsun.
Bir daha takıyoruz evet.
Aa, abi vallahi helal hoş olsun.
Doğadan kurtarıyor. Şu anda şu an konuşmada
Allah razı olsun.
Günde iki yüz kilo civarı tavuk takıyorsun.
abi doğadan atayı tanıyorsun değil mi doğadan?
Takıyoruz abi yüz elli, iki yüz.
Allah iş güç versin.
Allah razı olsun abi.
İnşallah daha iyi olur ustam. Onun ateşinde yapıyorsun. Eline koluna sağlık. Peki bir tane bana hazırlamış olduğun, yani orada hazırlamış olduğun dürümün fiyatı ne kadar?
Evet abi. yedi lira abi.
Yanlışlık olmasın.
Yok abi.
Emin misin yedi lira olduğuna?
Paranın peşinde değiliz abi.
Abi yedi lira nedir? Onun ateşinde yapıyorsun. Dünyanın malzemesini koyuyorsun içine, salatayı dolduruyorsun, tavuğu dolduruyorsun. yedi lira.
He abi. Bizi öyle kurtarıyor.
E sana, sana ne kalıyor ben onu anlamadım.
Abi bize bir yemeğe de kalsa yeterdi.
Bir yemeğe kalsın yeter mi diyor?
Yeterdir. Öyle göz göz gözümüz yükseklerde değil.
Abi helal, helal hoş olsun. Helal hoş olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
yedi liraya yemin ediyorum.
Evet.
Yani çay simit zor. Simit çayı zor yaparsın yani İstanbul'da falan Ankara'da.
Abi on, on tane onu doldursana.
Adam burada böyle dolu dolu.
Tamam.
Heh. Böyle dolu dolu dönerler yapıyor. Ustam ben geçiyorum. Siz gönderirsiniz olur mu?
Evet. Tamam abi.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun abi.
Sevgili dostlar, şimdi geldik en güzel zamana, bu işin lokma zamanı. Lokmaya vuracağız dedikleri işte tam olarak bu. Bak şu kadar dürüm, şu kadar dolu dolu yedi T L ya. Bildiğin yedi T L. Tamam, bana biraz çok koydu. İnkar etmiyor adam. Bak kıpkırmızı da yapmış ekmeğe bak. Niye? O kadar Adana'dan geldin abi, yoldan geldin. Sana biraz fazla koyayım dedi. Dedik koy. Olur. Şimdi izninizle şuradan şöyle bir kavrayalım bunu. Yalnız hala sıcak. Bir beş altı dakikadır bekliyorum ama hala sıcak. Bir de bu biraz soğusun şöyle. Heh, şunu biz bir açalım. Şöyle. Diyarbakır'a geldiğim zaman her yerde ayran içiyorum. Çünkü her yer e, kendine özgü ayranlar yapıyor ve gerçekten e, çok lezzetli ayranlar yapıyorlar. İşte kimisi salatalıklı yapıyor, kimisi naneli yapıyor, kimisi reyhanlı yapıyor falan filan derken ayrana vuruyor. Ondan dolayı da hazırsanız izninizle güzel de büyük bir lokma alarak oturma açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapsam bana söyle, ne bekliyorsun? Ne?
Şimdi mermi atalım. Ayran güzel. Yani daha Diyarbakır'da kötü ayran içmedim.
Ya ver, yok abi Instagram'a.
Şöyle bir göstereyim abi.
Instagram yüklü sen.
Bir lokma daha ısırayım, pek bir şey anlamadım. Hı. Şimdi oldu. Yani şunu söyleyeceğim. Tam böyle tavuk dönerde aradığınız tat. Böyle buram buram odun, odun isi tavuğa o kadar güzel sinmiş ki. Yani böyle her lokmada mis gibi geliyor. Bir de tabii ekmeği de sonrasında kömürün üzerine koyduğu için bir de ekmek de böyle istat ateş ediyor. Yani yedi liraya yiyebileceğiniz bence fiyat performans ürünü. yedi liraya bu kadar lezzetli bir şey yiyebilir misiniz? Nohut dürüm geliyor aklıma ya da ciğer kavurma ama o da en son sen gittin Antep'e ne kadardı?
sekiz lira. Nohut dürüm sekiz liraydı.
Hı. O da çok lezzetli mesela ama Tavukla yapılan ve bu kadar lezzetli yedi liralık bir ürün var mıdır? Bence yoktur. Gerçekten çok lezzetli. Ama yani abi bu yedi liraya
Kaç lira dedin? Şaka yapıyorsun sen.
adam şaka yapıyor herhalde. Bir yanlışlık var ama anlamadım. Matematik falan herhalde.
Nasıl? <laughs> Daha iyi.
Evet Ethem Usta gel.
Daha iyi abi. Maşallah bu ne taşıdır abi. <laughs>
Benim acı sevdiğim bile az koymuşlar.
Az kalmış ha.
He.
Vallahi iyidir.
Ben buna mermi diyorum Ethem Usta.
Beğendin.
Mermi mermi. Zehir ya.
Mermi he.
Hı.
He. Ateş.
Ateş. O ne?
Onlar, onlar da çekilmiyor zarar.
O ne?
Arkadaşlar için her zaman çiğ köfteli. Hazır abi.
Oh.
Ona çekiyor.
Vallahi Ethem Ustam. Bak gene soruyorum. Fiyatlarla ilgili
Ya zam, zam mı yapalım abi demiş.
zam yapma da yani. Hani bu kadar çok.
Abi şeyi kurtarıyor mu bu fiyat yani? Zarar etmiyor mu?
Yo vallahi insan gerçekten ben şu an
Zarar, zarar.
Bak. Ben tanımıyorum ama ben hiç tanımıyorum kendisini.
evet. Diyarbakır'ın, ben halı yıkamacıyım. Diyarbakır'ın her köşesinden döner yemişim. Ertan Hoca'nın döneri gerçekten lezzeti bir yana ama gerçekten şu anda bak bitiremedim. Bak bitiremedim. O da bitiremedi. Bak ben de bitiremedim.
yedi liraya yiyorsun, bitiremiyorsun.
yedi liraya yiyorum, bitiremiyorum. Millet hepsi dokuz lira satıyor. Tat da alamıyorum yani. Öyle söyleyeyim yani.
Bir de odun ateşinde ya. Bir de odun ateşinde yani.
Ha, o, o, o ayrı bir lezzet.
Vallahi helal hoş olsun. Ne yapacağım? Böyle esnaflar gerçekten inşallah tüm Türkiye'ye böyle herkes
Emeğine sağlık.
Göstermek lazım abi.
herkes yesin, herkes yesin. Biz de bunu gösterelim herkese. Diyarbakır'a geldiklerinde yesinler. Şimdi Diyarbakır'da daha önce ciğer çektik, çiğ köfte çektik, onu çektik. Yani Diyarbakır'a özgü şeyleri çektik ama şimdi şey diyebilirler. Diyarbakır'a geldiniz döner yiyorsunuz. Tamam da abi adam yedi liraya döner veriyor. Odun ateşinde yapıyor. Dolduruyor içine. Herkese böyle yapıyor. Nasıl göstermeyeceğim bunu şimdi?
Etrafını kızartıyor bir de abi.
Nasıl göstermeyeceğim bunu millete? Millet yesin. Herkes yesin. Yiyeceğin yiyen dikilir, yemeyen yıkılır. Vur gitsin. Ha.
Etrafını da kızartıyor abi. İç ve dış.
Abi bak hala sıcak, zor yiyorum ya, öyle söyleyeyim. on dakika falan oldu. Hala sıcak. Ha. Vallahi ustama helal olsun. Helal olsun. Ayran da on numara. Oo.
Bitmiyor.
Bitmiyor abi.
<laughs> Bitmiyor abi.
Lan kağıdı soyuyorum soyuyorum bitmiyor ya.
Abi daha var, bitmiyor.
Daha bir bu kadar daha var.
Apo ne düşünüyorsun?
Fiyatını bir daha söylesene, ben anlayamadım.
yedi T L. Bildiğin yedi T L. Vallahi ısrarla sordum ama helal hoş olsun ya. Buram buram böyle. İs tadı, odun tadı, tavuk kurumamış. Sos tam ayarında olmuş. O sos zaten çok koymuyor.
Bir dakika ya.
Sen bir de
Gel gel.
sosu çok koymuyorsun.
Abi isteyene.
Yok çok koymadın yani, böyle az böyle tam kararında koyuyorsun, onu diyorum.
He, şimdi evet yani fazla kattığımız zaman ekmeği ızgarada kızarttığımız için ekmek patlama yapıyor.
Evet, aynen.
He, patladığı zaman adam yediği zaman rahatsız oluyor.
Ekmek patlamaz.
Porsiyon fiyatı ne kadar?
Porsiyon on beş.
Ama ona tavuğu basıyorsun içine. Gördüm az önce koyduğun.
Artık o kadar da.
Ona basıyorsun içine.
Yok iki dürüm, iki dürümün etidir o. Ona göre.
He, on beş lira olunca iki dürümün etini.
Ya, aynen.
Saat kaçta açıyorsun, kaça kadar çalışıyorsun?
Abi saat sekize geliyoruz. Akşam on, on bir.
Döner var.
Durmadan ayaktayız.
Döner var yani.
<laughs> Bir namaza oturuyor, başka da yok. <laughs>
Ustamdan varis çıkmış bu kadar ayakta kalmaktan.
Artık şey dedim <laughs> Aya ayaklarım dolmuş varis.
Dedi beni doktora götür diye.
Şimdi yıllardır ayaktayız yani.
Bitiremiyorum ya.
Bitiremezsin abi. Çok aç olmayan bir adam yiyemez.
Vallahi eline koluna sağlık.
Afiyet olsun abi.
Bir affımız ol, bir kusurumuz olduysa affola. Hakkını helal et.
Estağfurullah abi, sen hakkını helal et abi.
Vallahi helal hoş olsun.
Sıkıntı yok.
on numara bir döner yedim. Yani şunu söyleyeceğim. Türkiye'de yedi liraya yiyebileceğim bence en iyi döner. Niye? yedi liraya kimse onun ateşinde döner yapmaz.
Yapmaz abi, kurtarmaz.
Yani ve bu kadar malzeme koyuyorsun, bak bitiremiyorsun, hala sıcak.
Şimdi masrafı çok çok, eleman da çok.
Hı hı.
Hepsinin rızkı farklı geliyor.
Evet. Bize bir yemeğe kalsa yeter diyorsun sen.
Biz de he, bize bir yemeğe kalsa yeter.
Allah razı olsun.
Hani on bir on beş kişiyiz. Hepsi kardeş olarak çalışıyor. Patronluk yok burada.
Patron yoksa sıkıntı yok diyor.
Her şey kardeş. He.
<laughs>
En ufağımız bile kardeş.
Sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir şey demiyorum ben ya. Diyarbakır harbiden güzel. Güzel şehir, ben seviyorum Diyarbakır'ı.
Devam ediyoruz o zaman.
Buradan da artık bir ciğere gidelim. Bugün bir ciğer yek de.
Önce bir dinlenelim, tatlı yiyelim.
Tamam, onları yiyeceğiz, ondan yana sıkıntı yok. Yemek için de ciğer yiyeceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın, hoşça kalın. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Başım üstüne.